Sevgili takipçilerim merhaba. Ben şimdi Karaburun Mordoğan'dan sesleniyorum. Burada Mordoğan'da bir takipçimin, çok sevdiğim, özel telefonlarda görüştüğümüz bir takipçimin yazlığı var. Bir aydır beni çağırıyordu. Bir türlü vakit bulamamıştık. Nihayet geldik. Çok güzel vakitler geçirdik. Çok hazırlıklar yapmış. Çaylar, kahveler, muhabbetler yapıp şimdi sahili iskelesine size çekiyorum. Çok güzelmiş Mordoğan'da. Küçük bir sahil yeri. Harika. Ben çok beğendim. Çok mutlu oldum. Bu YouTube sayesinde yeni yeni dostlar edindim. Beni çok iyi takip eden bir takipçim de Güler. Burada kendisine de teşekkür ediyorum. Şimdi beni gezdiriyor. Tabii kendini çekmiyorum. Herkes görünmek istemiyor. Ona da saygı duyuyorum. Çok güzel. Sevgili takipçilerim, bakın herkes akşam yürüyüşüne çıkmış. Çok şirin, güzel. Burada denizlere giriyorlar. Mordoğan, Mordoğan burası. Karaburun, Mordoğan. Sevgili takipçim beni gezdiriyor. Çok güzel ağırladı. Kendisine buradan tekrar teşekkür ediyorum. İyi ki tanımışım onu. Sevgiye teşekkür ediyorum. Güler Sevgiye teşekkür ediyorum. Adı gibi güzel, güler yüzlü, kalbi temiz. Allah ona sağlık, sıhhat versin. Çocuklarına iyi insanlarla karşılaştırsın. Tekrar geliriz birkaç saat. Evet takipçilerim, günün sonuna geldik. Güzel bir günden ayrılık saati geldi. Tabii takipçim görünmek istemedi. Ona da saygı duyuyoruz. Şimdi birazdan ayrılacağız. Yavaş yavaş eve gitmek üzere Urla'ya yola çıkacağım. Çünkü 50 kilometre burası. Karaburun.
Arkadaşlar videoyu kapamıştım ama bir de Mordoğan'ın arka tarafını çekeyim dedim size tekrar. Baksanıza ne kadar güzel şirin denizinin güzelliği. Burada bir denizcimiz var. Selamlıyoruz. Evet, ben şimdi Urla'ya gitmek üzere yola çıkıyorum. Güler'cim, senin de bir yorumunu alabilir miyim?
Ay
Çekmiyorum seni ama sadece bir yorum.
canım benim, iyi ki geldin.
Takipçilerime bir şey diyor musun? Çekmiyorum.
İyi ki geldin. Gelmene çok mutlu oldum. Çok sevindim. Tekrar geleceksin.
İnşallah ben de çok mutlu oldum. Her şey için teşekkür ediyorum.
Ay rica ederim canım. Çok sevindim.
Her şey çok güzeldi.
Çok mutlu oldum.
Sohbet çok güzeldi.
Valla gün nasıl geçti anlamadım ki.
Evet, benim için de aynı.
Bir geldin bir gidiyorsun şimdi.
Ayrılmak istemiyorum ben de ama karanlığa da kalmak istemiyorum.
Vallahi.
Akşam oldu. Çünkü biraz Urla yolu, yani Karaburun yolu virajlı. Onun için kararmadan yola çıkmak istiyorum. İnşallah en kısa zamanda görüşmek üzere. Ben de ağırlamak isterim seni.
İnşallah. İnşallah gelirsin.
Çok mutlu olurum.
Şimdi ben buradayken sen geleceksin her zaman.
İnşallah.
Geleceksin.
Bakın arkadaşlar, işte bu YouTube sayesinde bir takipçi ve benim en iyi takipçilerimden özel görüşüyorduk kendisiyle telefonlarla. Ve güzel dost edindim. Bir kardeşim oldu benim.
Ay canım benim.
Güler Sevgi Hanım'a da çok teşekkür ediyoruz tekrar. Görüşmek üzere. Kendinize